Evet, Teknofest'teyiz. İstanbul iki bin yirmi beşteyiz. Ee, öğretmen röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Selman Hocam var. Selman Hocam hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Nereden geliyorsunuz?
İsmim Selman Erdem, e, matematik öğretmeniyim. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nda. E, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Aşkabat Türk Anadolu Lisesi'nde görev yapıyorum.
Evet.
E, Otto Gezegen takımı olarak e, eğitim teknolojileri robotik otomasyon e, kategorisinde yarışmaya katıldık.
Evet. Evet.
E, Ö D R yarı final sürecini geçtikten sonra İstanbul'da e, iki bin yirmi beş Şampiyonlar Ligi'ne geldik.
Şu an, şu an buradayız. Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum sizleri öncelikle. Türk dünyasından gelen, kardeş ülkemizden gelen e, hem öğrencilerimizi hem sizleri tebrik ediyorum. Bu buradaki ortama güzel bir sinerji, güzel bir enerji katıyorsunuz. Ben de standınızı gezdim, dolaştım. Gerçekten çok büyük bir ilgi var. E, peki hocam, önce kitabın ortasından başlayalım. E, projenizde ne çalıştınız öğrencilerinizle? Biraz projenizin içeriğinden bahsedebilir misiniz?
Biz on birinci sınıflarda ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri vardı.
Evet.
Orada öğrencilere biz bunu soyut bir şekilde anlattığımızda öğrencilerde kalıcı öğrenme e, eksik kalıyordu.
Evet.
Burada e, ben bir tane yazılı sorusu soracaktım. Yaptığımız şey şu oldu. E, dedik ki biz acaba bunu modelleyebilir miyiz? Öğrencilerim öncelikle geldiler. Dediler ki hocam biz bunu modellesek, ne öğrendiğimizi bilsek.
Evet.
E, matematik öğretmenlerinin e, karşılaştığı en e, fazla soru. Hocam bunu hayatta nerede kullanacağız?
Evet, kesinlikle.
E, biz de diyoruz ki tabii yazılıda kullanacaksınız diyoruz.
<laughs>
E, bu şekilde bir espri oluyor ama tabii işin ciddi boyutuna geldiğimizde e, çocukların bunu öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
İkinci dereceden iki bilinmeyen denklemler konusu tüm matematik konularının olduğu gibi o da çok önemli bir konu. E, günümüzde e, uzay teknolojilerinde dünyadan Mars'a bir uzay aracı gönderildiğinde e, oradaki tabii denklem sayısı artıyor, bilinmeyen sayısı artıyor ama bunun başlangıcı işte bir, birinci dereceden iki bilinmeyenlerle başlayıp üç bilinmeyenli, dört bilinmeyenli derecesi artıyor.
Evet. Evet.
Bunun modellenmesi gerekiyor.
Evet.
E, oradaki dünyadan çıkış noktasıyla e, Mars'a buluşma noktalarının e, bu ikisinin denklem sistemlerinin çözüm kümesi olduğunu biz gösterdik.
Evet.
Ee, daha sonra tabii takımımız bunu yapıyorlar. Bu kesişim noktaları olmadan e, uzay aracını gönderemezsiniz. Başka uygulamaları e, dünyada hava savunma sistemleri var.
Evet.
E, güncel bir konu.
Evet.
E, hava savunma sisteminde bir e, füze geldiğinde hava savunma sistemi devreye girdiğinde eğer kesişme noktalarını ayarlayamazsa, bulamazsa e, orada Ne yazık ki tabii savaşları istemiyoruz ama e, böyle bir gündem var.
Bulamazsa. Evet.
E, ülkelerin kendisini daha iyi savunabilmesi için e, Teknofest'te ve Sayın Selçuk Bayraktar'ın e, Hisar e, savunma sistemleri e, bunları destekliyor.
Güzel. Evet.
E, biz de bu alanda acaba ne yapabiliriz diye e, bakıldı. Öğrenciler isteklilerdi. E, biz de elimizden geldiğince onlara yüzde on beş, yüzde yirmi rehberlik yapmaya çalıştık.
Evet.
Bu şekilde bir sistem.
Çok güzel. Peki proje sürecinde kaç öğrenciyle çalıştınız ve o süreci nasıl yönettiniz? Ee, zorluklar, öğrencinin proje sürecinin içine girmesi e, ne kadar sürdü mesela? Uzun süre sürdü mü proje?
Gençler bana geldiler. onuncu sınıf öğrencileri ilk geldiler.
Evet. Evet.
Ee, hikaye aslında şöyle başladı. Gençler, ben yazılı cevap anahtarlarını yazılıdan çıkar çıkmaz hemen asıyorum. En fazla bir saat sonra asıyorum.
Evet. Evet.
Ee, orada öğrenciler doğru yanlışlarına bakıyorlar. onuncu sınıf öğrencilerine ben ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler anlatırken on birinci sınıflarda da ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler vardı.
Evet.
Yazılıda öğrenciler cevap anahtarında öbür tarafın yapılandırmacı yaklaşım sorusunu görünce diye başlayan hikayeyle öğrenciler yanıma geldiler.
Evet.
Hocam biz bununla alakalı bir proje yapsak, bu e, nasıl olur falan. Daha sonra Teknofest karşımızda, eğitim teknolojileri.
Evet.
Orada öğrencilere bunu söyledik. Öğrenciler takım kaptanlarını e, seçilmiş bir şekilde e, yanıma geldiler.
Evet.
Ben de o süreçte e, daha az olabilirdi ama maksimum sayıyı ben tutmak istedim. Çünkü e, buralarda genele yaymak gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Daha çok öğrenci burada olması lazım.
E, altı, altı öğrenciyle biz bu işe başladık.
Evet.
Öğrencilerimizden bir tanesi şu anda tıp fakültesini kazandığı için takımımızda e, buraya gelemedi.
Evet.
beş kişiyle katıldık. E, toplam e, işte altı kişiden beşe düştü. E, öğrenci, evet, hepsine bir görev tanımladık.
Ama kalabalık bir grupla çalışmışsınız. Evet, kesinlikle.
İşte basın sözcümüzü, e, malzeme sorumlumuzu, e, daha sonra e, takım kaptanı, akademik üyelerimizi bu şekilde e, konumlandırıldı.
Evet. Çok güzel. Peki proje sürecinde yaşadığınız en büyük zorluk neydi? Yani öğretmen arkadaşlarımız da o zorluğu yaşamasınlar istiyorum. O projeyi öğrenciyle beraber yap, yaşadığınız en büyük zorluk neydi? Ve nasıl çözdünüz bunu mesela?
Ben e, başka projeler de yaptım.
Evet.
E, proje demek problem demektir.
Evet.
Onun için projeye elinizi attığınız an C iki seviyesinde tüm problemler, yani A bir D, A iki, B bir, B iki ama C iki artık şey e, Tabii ki problemler olacak.
Evet. Evet.
Bunlara hemen hızlı bir şekilde çözüm bulmak gerekiyor. Ee, özellikle çizgi izleyen robotlarla biz bunu modellemeye çalışmıştık.
Evet.
Ee, iki boyutlu sisteme aktarıp e, orada çizgi izleyen robotlarla e, güneş yörüngesini, yörünge mekaniğini e, somut hale getirdik.
Evet.
Karşımıza Arduino robotlar, çizgi izleyen robotlar, daha sonra çok detay vermeyeceğim, dokuz voltluk alkalin pil, ee, özellikle o bizi çok yordu.
Evet. Evet.
Ee, ama çocuklar buna çarelerini buldular. Türkiye'den e, temin ettik projemizde.
Evet.
Ee, daha sonra e, zemin bulma noktasında biraz sıkıntılarımız vardı. E, iletişim bazen sorunluydu. Yaz tatiline geldiği için.
Evet. Tabii ki yaz tatilinde de çalışmak zorunda herkes. Evet, kesinlikle.
Aynen. Şimdi buradaki danışmanların hepsini toplasak, desek ki ya en büyük sorununuz ne? Yaz tatiline denk geldiği için öğrencinin tatilini bölmek biraz sorun olabiliyor.
Temmuz, evet. Kesin. Evet.
Ama tabii bu gönül işi olduğu için istekli öğrenciyle e, hareket edildiğinde bir sıkıntı olmuyor.
Evet.
O yönden bir sıkıntımız olmadı. Çocuklar tatillerini böldüler.
Evet. Burada da ben şunu yapıyorum. Proje süreci başlarken mesela proje sürecinin en başında o süreci anlatıyorum e, ve proje sürecinin sonunda Temmuz ayında yaz tatilinde de çalışmamız gerektiğini onlara anlatıyorum ki e, baş, reddedecekse ya da vazgeçecekse en baştaki vazgeçsin.
Evet.
Yani bunu da o şekilde çözmeye çalışıyorum. Peki Teknofest ortamını gördünüz. E, nasıl, Teknofest nasıl bir ortam? E, neden bir öğrenci burada olmalı? Türk dünyasından ya da Türkiye'den bir öğrenci. Neden Teknofest olmalı? Ona ne katacaktır? Neler düşünüyorsunuz?
Ee, ben tüm öğrencilerimiz çok güzide.
Evet.
Ee, Şampiyonlar Ligi'nin burası olduğunu düşünüyorum. Burada kesinlikle rakip yok.
Evet.
Ee, şu anda burada lise kategorisinde yirmi beş takım davet aldı.
Evet.
Ee, ben buradaki tüm e, takımların fikirlerinin e, şampiyon fikirler olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, ilerleyen dönemde her birinin farklı problemlere çözüm bulabilecek yapılarını e, gördüklerini tespit ettim ve bu çocuk, bu gençlerin önlerine başka problemleri koyduğunuz zaman o zaman onlara farklı çözümler de üretebilecek kapasitesini oluştuğunu gördüm ve Teknofest sen benden istiyorsan ben de sana veriyorum demiş.
Evet, kesinlikle.
E, tüm imkanlar. E, Teknofest bize maddi olarak katkıda sağladı. E, gençlerimizin ufkunu açtı. Şimdi ben öğrencilerim kendi projelerini sundular. Kendi projelerinden daha fazla diğer projeleri takip ediyorlar. E, Gençler pırıl pırıl, e, ülkemizin geleceğini ben e, yüksek seviyede görüyorum.
Evet.
Orta Asya'ya döndüğümüzde, Türkiye Cumhuriyetlere, kardeş coğrafyalara döndüğümüzde de Azerbaycan'ı burada görüyoruz, e, Türkmenistan'ı görüyoruz, e, Kırgızistan'ı görüyoruz, diğer kardeş ülkelerimizi görüyoruz.
Evet. Evet.
Tabii ki tüm dünya ülkelerini görüyoruz. Bu da bize mutluluk veriyor. E, dünyada en büyük havacılık e, festivalinin yapılır olması, e, ben bu işin daha da büyüyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Emeği geçen herkese, e, Sayın e, Cumhurbaşkanımız ve Sayın Selçuk Bayraktar başta olmak üzere e, burada çalışan e, herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ee, ben teşekkür ediyorum Selman Hocam katıldığınız için. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, seneye görüşmek üzere.
Seneye görüşmek üzere mi? Seneye gelecek.
E, ben bir slogan buldum ama e, onu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bilmiyorum, belki e, bana farklı şekilde söylenebilir. E, cahilin cahilde cüret, e, bilgede cesaret olur. Bizimki cüret olsun. Ben yirmi altı yıllık öğretmenim.
Evet.
E, baş öğretmen unvanım var. E, o sınıfımda öğrenciler kağıttan uçak yaptıklarında ben hiçbir öğrencime kızmadım. Dedim ki bugün kağıttan yapan yarın demirden yapar.
Evet.
Misal Selçuk Bayraktar diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee,
Evet, çok güzel. Ben de e, Türk dünyasından bir öğretmen olarak e, buraya öğrencileri getirdiğiniz için ben de tarih öğretmeni olarak şahsım adına teşekkür ediyorum. Çünkü ben şunu iyi biliyorum. Bu öğrencilerin buraya gelmesinde danışman öğretmenlerin rolü çok fazla. E, konfor alanının dışına çıkmaları gerekiyor. E, siz de o öğretmen arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan, o idealist e, zihinlerden bir tanesiniz. E, buradan da Türk dünyasına e, tekrardan selamlar söyleyelim. E, gönül bağımızda onlara saygılarımızı, sevgilerimizi sunalım. Seneye tekrardan görüşmek üzere diyelim.
İnşallah görüşmek üzere.
Teşekkürler. Evet, öğretmen röportajlarımız devam edecek. E, görüşmek üzere.
Şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest.